Turkish Player ekranlarına hoş geldiniz sevgili dostlar. Bugün yepyeni bir oyunun yine demosunu sizlerle beraber deniyor olacağız. Oyunumuzun adı Patron Oyunu. Patron oyunu orta çağda geçen bir şehir kurma tarzında bir oyun olarak karşımıza çıkıyor. Biz de sizlerle beraber bu oyunu ilk defa deniyor olacağız. Bakalım nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Bunun geçenlerde ben bir e, anketini yapmıştım. Bu oyunun çıkmasını istemiştiniz. E, bakalım Patron nasıl bir oyun bizlerle olacak. T P Town olarak. Bayrağımızı seçelim şöyle güzel bir. Oha, şu çok şekilmiş lan banner. Kurt mu bu? Vallahi kurt gibi. Ha, Emre beğendi. Bannerlar güzelmiş bu arada ya. Aslan da çok hoşmuş. Neyse dur, kurtu yapacağım. Tamam, banner'ımız bu. Bunu seçtik. Sancağımızı seçtik. Mediterranean yani Akdeniz arkadaşlar. Akdeniz tarafında bir yer yapabiliriz. Ee, Pioneer bunlarla oynayamıyormuşuz. Ha, bunlarla oynayamıyormuşuz. Bunlar full versiyonda çıkacak yerler arkadaşlar. Biz şu an sadece Mediterranean... Oha, bayağı bir harita var. Neyse hadi bakalım başlayalım. Bunlara dokunmayacağım. Bunlara dokunmayacağım. Bunların ne olduğunu bilmiyorum. Onlara dokunmayacağım. Hadi bakalım Patron'da bizi neler bekliyor göreceğiz hep beraber. Deneyim edeceğiz. Test edeceğiz oyunu. Nasıl bir oyun bizleri bekliyor. Çok güzel. Patron'a hoş geldiniz. Welcome to the Patron. Ee, bize bir şey verecekmiş. Tamam. Tutorial verecekmiş. W A S D sağ sol. Okey. Anlaşıldı. Başka neler verecek? Sağ klikle etrafa bakınabiliyormuşuz. Şu anda sensitivity çok fazla gibi ya. Sensitivity bir tık ayarlayabiliyor muyum? Mouse sensitivity. Abi düşürür müsün? Yarı yarıya düşür ya. otuza, otuza kadar düşürelim. Bakayım bir otuz da çok ağır oldu lan. Böyle bir altmış yapalım. Heh, gayet iyi gibi. Evet, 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 evet. Evet, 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 evet. Güzel. Patrondaki burası bizim köyümüz. Köyümüzden bir tanecik şöyle townhouse'umuz var. Q ve E ile sağa sola bakabiliyormuşuz. Okey. Baktık sağa sola. Şimdi sol mouse klikle de eşyadan objektleri toplatabiliyormuşuz. Peki, anlaşıldı. Interact with objects. Tam neyle interact'ı geçeceğim ki ben? Heh, tamam geçtim. Okey, anlaşıldı. Başka var mı? Ev yapmamız gerekiyormuş. Evlerimiz olmadığı için öncelikle ev kurmamız gerekiyormuş. Peki kuralım abicim. Şimdi bizim haritamız burası. Bu haritamızda tabii ki neyin nerede olduğunu öğrenmek için belli başlı haritadaki böyle view'lar var. The, the grid view'ı var. Ee, ev, ağaçları göster var. İşte minimap'i göster var gibi gibi şeyler var. Gatherer Shelter yapmamız gerekiyormuş. Bu Gatherer Shelter'la e, şey yapmamız gerekiyormuş arkadaşlar. Sağdan soldan eşya toplayabiliyormuşuz. Yani mantarmış, şuymuş, buymuş. Ev sıkıntısı olduğundan bahsediyor şu anda. Tamam. Oyunu dur bir dakika başlatmadık babacığım biz. Oyunu bir başlatmadık ya. Bir sakin olun ya. G ile bunu kapatıp açıyor. Aa bir dakika.
Hmm, bakın verimli topraklar, daha az verimli topraklar, hiç verimli olmayan topraklar. Yani burada da ileride tarım yapacağımızı düşünürsek ona göre hareket etmemiz gerekiyor. Okey. Şimdi öncelikle bir insanların e, başının üstüne çatı mı koysak yoksa ne yapsak bilemedim. Kaç tane wood'umuz var? Wood'umuz birazcık var. Şimdi ben şöyle yapayım abi. İnsanlara bir ağaç toplatalım. Öncelikle wood toplayalım abicim. Wood'umuzu bir görelim. Şimdi şöyle bir verimsiz alanlara bakalım. Şuradaki ağaçları bir toplatalım babacığım biz. Buradaki ağaçları bir toplayın. Şöyle bir önümüzü bir açın. Buraları bir toplayın babacığım. Okey. İnsanların çalıştırdığımız panelimiz var. on bir tane boşta işçimiz var. iki tane carrier taşıyıcı yapalım. Bir yandan da sevgili dostlar yemek ihtiyacını çözmek için gatherer yapmamız gerekiyor. Gatherer neredeydi? Production Building'dedir herhalde. Evet, Gatherer Shelter. Bakın bunu kurduğunuz yerde arkadaşlar efficiency diye bir muhabbet var. Yani en etkili olacağı yerde kurmanız gerekiyor bunu. Bu da şurada yüzde beşleri yüzde altıları görüyoruz. yüzde yedi, yüzde yedi iyi bence, tamam. yüzde yüz yedi etkili olacakmış. Buraya kurduk babacığım. Buraya kurduk. Şimdi bunu buraya kurduktan sonra tabii bir de yol yapmamız gerekecek sanırım. Yollar önemli çünkü oyunda biliyorsunuz ki bu tarz oyunlarda yol yaptığınız vakit e, anca karakteriniz şey olabiliyor. Yani iyice geliştirebiliyorsunuz. Heh, Gatherer Shelter'ımızı buraya yapıyormuşuz. Çok güzel. Şuradan bir yol çeksek. Alright. Çok güzel oldu lan. Tam böyle istediğimiz gibi geldi yol. Tamam. Evleri de şu bölgeye yapacağız arkadaşlar. Evlerimizi şu bölgeye yapacağız. Neden? Çünkü buralar geri, e, gereksiz bölgeler. Yani gereksizden kastım gelişmemiş bölgeler. Hatta bir tane evimizi ilk etapta şuraya bir koyalım. Burada şey sıkıntısı olan bölgeler. Yani kırmızı bölgeler. Evet, devam. Bir ev yaptık. Bir tane de Gatherer'ı yaptık. Bakalım neler olacak görelim. Şimdi biraz da hızlandıralım. Şöyle şunları da kapatalım. İnsanlarımız çalışmaya doğru gittiler. Gidiyorlar daha doğrusu. Bir kimisi ev yapmaya gidiyor. Çocuklar oyun oynuyor. Gayet güzel. Gayet güzel. Tatlı bir oyun ya. Grafikleri şu evin falan e, grafikleri çok tatlı değil mi? Bak bannerlarımız da çok güzel görünüyor ha. Şuna bir de çan var burada. İnsanlar evsiz A M K. <laughs> Neyse, olur öyle şeyler. Olur öyle şeyler. Buradan mesela bunun önceliğini arttıramıyor muyuz? Bunun önceliğini arttıramıyoruz herhalde. Oraya giden insanımız var mı? Ağaçları kapatmak neydi? T'ye bastığımızda ağaçları kapatıyormuşuz. Güzel. Anam, burada vahşi boğalar falan var. Burada insanları öldürmezler umarım. Tamam, insanlarımız ağaç kesmeye başladı bir yandan. Çok fazla mı ağaç kestiriyoruz acaba? Onu da şu anda düşünemedim ama. Neyse bir, bir toplasınlar, bir toplasınlar. Duruma göre bakacağız. Şöyle bir tık da hızlandıralım. Oyunun belli bir saat oynanabilen bir demosu var. O yüzden dikkat etmek lazım sevgili arkadaşlar. Sıkıntı yaşamayalım. Gatherer Shelter'ımız da bir yandan biriksin. Ağaçlar kesiliyor, güzel.
Ağaçların kesilmesi çok büyük uzun süre sürmeyecek gibi ya. Güzel güzel güzel. Bu ne? Aa, bakın bu insanlarınızın yol bulma olasılığını arttırıyormuş. Yol tabelası. Bundan yaptığınızda insanlar yollarını daha kolay buluyorlarmış. Ve yürüyüşü yüzde beş arttırıyormuş. Tamam, bunu yapalım babacım sağa sola o zaman. Bunu yapalım kardeşim. Ben şuraya ev koymadım mı? Ev koyduğumuzu hatırlıyorum. Tamam, şuraya şöyle bir ev yapalım. Bir evde onun yanına yapalım. Hatta bir evde şuraya yapalım, bir evde şuraya yapalım. Çok güzel. Oyunu bir tık durduralım. Yolumuzu evlerden şöyle bir geçirelim. Bir ev sığıyorsa da bir evde şuraya koyacağım abi. Güzel sığdı. Okey. Nice. Devam ki. Şimdi başka bizim research toplamamız için gerekli olan neler var? Gatherer Shelter, Hunting Lodge abi. Bak. Avcılık merkezi. Şimdi bu avcılık merkezini buraya yaptığımızda yüzde yüz Efficiency'yi şurada aldık gibi. yüzde yüz iki bak. Buradan alabiliyormuşuz. Tamam. Bunu da buraya koydum babacığım. Buradan da bir yolla bunu hemen birleştirelim. Roads. Gridleri göster bana. Ha. Tamam. Okey. Okey. Bunun da yolunu yaptık. Bir tane de tabelasını da koyalım şuraya. Daha hızlı yürüsün insanlar. yüzde beş hızlandırıyormuş insanları. Ya, o yüzden yapıyorum bunu. Tamam. Tree'leri şöyle gözükelim. Evet. Güzel. Nice. Şu anda evsiz kimsemiz kalmadı galiba. Bakalım. Evet. Şu anda e, evsiz kimse yok arkadaşlar. Herkesin evi oldu. Jobs panelden de bu insanları atamamız gerekiyor arkadaşlar. Mesela şimdi biz Gatherer yaptık ya. İki kişi orada çalışsın. Bir kişi Hunter'da çalışsın. Şimdi bunlar burada çalıştıkça da şey yapacaklar. Ee, diyor ki burada over very long transport routes can be serious problem. Depo yapmanız gerekiyor diyor arkadaşlar. Tamam. Depo yapalım. Depolardan birini ee, ve aslında şu şuranın ikisi de şuraya koyalım bir tane depoyu. İnsanlar şuradan yakalasınlar abi. Okey. Çünkü burada hem buradan toplanan malzemeleri hem buradan toplanan malzemeleri depoya getirecekler. Bunu yaptık babacım zaten. Yollarımızı yaptık. Yollarla ilgili bir problemimiz yok. Şimdi oduncu yapmamızı istiyor bizden. Sawmill yapmamızı istiyor. Sawmill'den de e, şeye gideceğiz. Firewood'a gideceğiz. Peki. Pekala. Ağaçları açalım. Oyunu bir durduralım. Şimdi burada production bölümünde Forester Hunt. Öncelikle bundan yapmamız gerekiyor sevgili dostlar. Burada, burada yüz iki kişiymiş. Bir dakika, güzel. Buraya koysak yüzde yüz bir. Allah bereket versin. Çok güzel oldu. Tam istediğimiz yeri aslında konuşlandırabildim. Bence hoş oldu. Hemen bir tane de firewood yapalım. Sawmill. Sawmill de hemen bunun yanında yerini alsın abi. Şuraya da bir depo daha koyarız. Tamam. Şuraya da bir depo daha koyalım. Bunlar da böyle hani kendi aralarında üretim alanı gibi bir şey oluşturduk orada. Hem Gatherer hem Sawmill'ci hem de diğeri burada yer almış oldu. Güzel. Ne durumda buraların inşaatları? Hoş. Güzel bitiyor. Hunting Lodge'umuz başladı. Artık Hunting Lodge'umuz gördüğünüz üzere et ve deri sağlıyor bize arkadaşlar. Burada da Gatherer'da bize çilek topluyormuş. on iki tane strawberry topluyormuş. Yılda da beş yüz seksen yedi tane toplayacakmış. Şu anda yemekle ilgili bir tık problemimiz var gibi. Hunting Lodge'u bir tık arttırabiliyor muyuz? Arttırabiliyoruz ya. Paramız var ya, arttıralım. Ayranımız var mı? Ayranımız yoksa <laughs> ayranımız var içmeye. Tamam. Et production'ını da bir tık daha arttıracağım abi. Okey. Şu an burada gördüğünüz üzere iki kişi çalışabiliyor bunu arttırdıktan sonra. Bunu da iki kişiye çıkardım. Yıllık üretimi de arkadaşlar artacak şimdi. Yılda altı yüz on sekiz tane et üretecekmiş. Bu yemek problemimizi büyük ölçüde çözecektir. Şimdi bu ne diyor? Hunters and Lumber Iron. Hunting Lodge. Tamam. Bunu yaptık abicim. Bunu yaptık. Ama Hunter Lodge demir istiyormuş çalışmak için. O yüzden bizim acilen demir toplatmamız lazım sevgili dostlar. Bizim şu anda kaç insanımız var? on bir kişimiz var. Bunların kaçı boşta? Ayrıca research panelimiz var. Oo. Oo, researchlere bak. Anam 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 researchlere bak. Bunu iki saatlik demoda biz bunu yapamayabiliriz ya. Abi balıkçı açalım, balıkçı. Balıkçı açalım. Balıkçı bizim için önemli. Şimdi buradaki researchlerimiz neler abi? Şurayı bir toplatalım. Şurayı bir komplece bir topla. Burada iron ve taş var galiba. Burayı bir toplasın abicim. Burayı bir toplasın çocuklar. Devam. Boşta işçimiz var mı? Tamam, beş tane worker var ki e, worker'ı dördün beşin altına çok düşürmemek gerekiyor arkadaşlar. Şu an yemeğimiz artıyor. Odunumuz var zaten. Odunu istediğimiz zaman toplayabiliyoruz. Yeni yerlerimiz açıldı. Buralara da eleman atamamız gerekiyor. Burada bir kişi çalışsın. Burada da bir kişi çalışsın diyoruz. Ve bunlar çalışmaya başlıyorlar. Improved Access. Ulan tools yok ya. Var da yani production'ı yüzde on beş mi arttırsak?
Bak lumber coin. Tamam bak. Bunların ikisini yapacağım abi. Bunların ikisini yapacağım. Bunların ikisini yapacağım. Hatta buraya ee, bir tane de bundan koysak mı bilemedim. Sawmill'e koyarız olmazsa ya. Sawmill şu anda yılda sekiz yüz tane firewood. Kış geldiğinde insanların ısınması için firewood gerekiyor. Aha! Kral bize selam yolladı. Aleykümselam kralım. Sire, the king has sent over a ship full of goods. Yani bize gemi göndermiş, full iyi şeylerle doluymuş, iyi malzemelerle doluymuş. O yirmi yedi tane iron göndermiş. Ne göndermiş bana sanki? Sanki bana ne göndermiş? Kral sanki bana ne yapmış? Kral bize bakmıyor. Okey, böyle eventler geliyor arkadaşlar. Bu tarz eventler geldikçe de bizim şeyimiz artıyor sevgili dostlar. Ee, aa bir dakika, şuradaki depo niye oraya götürüyor ya? Bence şuraya bir depo kuralım bir tane daha ya. Ya da neyse götürsün ya, demirciliğe kullansınlar onu. Güzel. Evsiz insanımız var mı şu anda? Yok. Evde evsiz insanımız yok. Gayet iyi. beş tane evimiz var. beşi de dolu. Hoş. Nice. Evet, bitirdik. Tutorial'ı bitirdik arkadaşlar. Tutorial bu şekildeydi. Bize oyunu nasıl oynamamız gerektiğini söylüyordu. Burada da Research Center'dan da açacağımız şeyleri bundan sonra nasıl ilerleyeceğini göreceğiz. Hepsini beraber yaşayacağız. yedi gün sonra bu açılmış. Bu açıldı mı lan? Bir dakika, anlayamadım. Aha, açılmış. Babacım balıkçıyı koyuyorum. Balıkçıyı koyuyoruz. Balıkçı gaming başlasın. Bak şurada Yunus balıkları falan var. Bence şunları avlarız abi. Bence bunları avlarız, güzel olur. Tamam, balıkçıyı da kurduk. Şimdi bize insan lazım arkadaşlar. Her şeyden önemlisi human power. Şöyle buraya yolunu yapalım bunların. Buraya bir tane de depo yapacağım ya. Bir tane de depo koyacağım şuraya. Bir dakika. Şu kamerayı şöyle tepeye çıkaramıyor muyduk? Bir kare boşluk bırakır. Şuraya bir tane depo koyacağım abi. Çünkü burada balıkçıdan toplanılan balıkları da en azından buraya şey yapsınlar. otuz tane altın on beş. Bak bundan yapabiliriz. üç tane tool istiyor. Hadi verdim ya. Production yüzde yirmi artsın abi. Production'ın yüzde yirmi artması önemli. Yemeğimiz var. E, Firewood'umuzu da yapıyoruz. Şimdi kış geliyor. Ya oyunda kışın hayatta kalmak önemli sevgili dostlar. Bizim amacımız da kışın hayatta kalmak. E, gördüğünüz üzere ağaçların yaprakları falan döküldü. Şimdi deli gibi firewood e, isteyecek bizden. Bunu bir tık yükseltebiliriz ya. Stone'umuz var mı? Var abi. Paramız da var, stone'umuz da var. Bunu yükselttik. Buraya bir kişi daha verdik. Evet, worker sıkıntısı yaşamaya başladık. Sadece bir tane amelemiz kaldı. Neyse, önemli değil. Diğerleri çalışsınlar abi. Yemek getirsinler. Yemek azalıyor. Kış geldi. Kar yağıyor. Babacım ne olacak acaba? Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun. Kar başladı ama son anda yükselttiğimi düşünüyorum Firewood'u. Ee, şurada olmazsa şunu da arttıralım ya.
Upkeep'i düşürüyormuş bu. Ha, bu iki yüz istiyor. Bunu arttıramıyoruz. Neyse, yılda bin altı yüz herhalde yetiştirir ya. Epi topu beş tane evimiz var oğlum. Ne var sanki? Insulation dediği ne? Hmm, insulation yaptığımızda evlerin harcadığı firewood ve e, para azalıyor. Yapayım lan bir tane. Yaptım valla. Ne oldu bilmiyorum. Insulation dedik. Daha az firewood harcıyorlar. Peki öyle olsun. Peki öyle olsun. Number of free workers not assigned. Oğlum nerede number of free workers? Bir tane worker var lan. Sanki worker üstüne worker var anasını satayım. Herbalist hut yapmamız lazım ya insanların iyileşmesi için. Forester yaptık. Gatherer yaptık. Odunumuzu. Aha! Evet. Sunken ship. Batan gemi. Şimdi batan geminin mallarına çökebiliriz. Ya da batan gemiden dört çocuk dört tane de yetişkin. Bize insan gücü lazım babacım. Gönder gelsin. Gönder gelsin. İnsanlar geldi. Bakın ev eksikliğimiz ortaya çıktı. Hemen bu insanlarımıza ev yapmamız lazım. Ulan burada çok sınırmış be. Neyse şöyle yapalım o zaman. Bir dakika. Bir dakika abicim. Şuradan düzenli bir ev bölgesi olsun istiyorum. Şu gridleri de açalım da yanlış görmeyelim. Tamam. Hemen bir iki tane daha ev buraya kondurdum mu bu iş bitti babacım. Bir ev buraya, bir ev buraya. Nice. Bu evleri de kurduktan sonra bence bu iş biter abi. Evet, verimli alanları kullanmadık. Daha şuralara da ev yapabilirmişiz. Tamam, çok güzel. Burası verimli alanlar. Buralarda hep tarla taban yapacağız sevgili dostlar. Sistemi ona göre organize edeceğiz. Balıkçımız çalışıyor. Yemeğimiz var. Firewood'umuz var. Gayet her şey yerinde ya şu anda. Bir problem yok. İki ev daha yaptıktan sonra zaten evsiz insan da kalmaz diye düşünüyorum. Bir evde kaç kişi yaşıyor bunlar? Abi iki tane evimiz var. Evsiz insan mı var hala? Vallahi var. Bir tane daha var. Tamam babacığım, gel sana da bir ev yapıyorum. Evsiz kimse kalmasın kardeşim. Burası gelişmiş bir şehir kardeşim. Tamam, şuraya da bir ev daha kondurdum. Yolumuzu da şöyle devam ettirelim. Yolumuzu da şöyle devam ettirelim. Şöyle bir geçiş yapalım şuraya. Güzel. Nice. Evsiz bir kişi var. O da zaten şimdi şey yapacak. Evde yaşıyor. Oha, firewood bitti. Vallahi bitti, billahi bitti. Neyse, beş tane worker'ımız var abi. Yapacak bir şey yok. Şimdi şöyle yapacağız. Şöyle yapacağız abi. Burayı expansion yapacağız.
Burayı expansion yapacağız abi. Yaptık burayı vallahi. Bir kişiyi daha verdim buraya. Firewood yetiştirsin. Tamam, güzel. Evsiz kimsemiz yok. Firewood'umuz yetişiyor. Yemeğimiz toplanıyor ama yemek birazdan yetmemeye başlayacak arkadaşlar. Çünkü buradaki insanlar e, aç. İnsanlarımız aç. Bu yere yemi açsak. Construction goods. Ee, dıt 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 dıt. Iron Mire, Forester. Bunlardan yüzde yirmi daha fazla malzeme kazanıyormuşuz. Fisherman'i yaptık. Aha, aşağı doğru gidiyor lan. Cleared Paths, Tracking Prey. Hunting Lodge. Forester Hut. Ee, la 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 la. Neyi yapsam bilemedim. Quarry'yi açtım abi. Quarry'yi açtım. Tamam, Firewood stok yok diyor ama Firewood'u bence topluyoruz. Bir problem olacağını düşünmüyorum arkadaşlar. Ee, ilk kışımızı atlattığımızı düşünüyorum. İlk kışımızı atlattık abi. Bir şey kalmadı. Şubat'a geldik. Zaten birazdan da yaz olur. Ee, insanlar Firewood kullanıyorlar ama bir problem yok. Research'ler çok hızlı bitiyor bu arada ya. Mine'ları açalım abi. Birazcık mine'lara gidelim. Oradan construction good'lara gidelim. Dekoratif hedge'e gidebiliriz. Ice fishing varmış balıkçılıkta. Ona gidebiliriz. Onun için şurayı açmamız gerekiyormuş. Food production. Burada food production'a da bence gitmek lazım. Mine'ları da açtık. Okey. Bunları böyle böyle bir yapalım. Tamam, Mart sonunda artık ilk kıştan kurtulmuş oluyoruz arkadaşlar. Firewood'da sıkıntımız yok. Yemek konusunda birazcık problem yaşıyor gibiyiz sevgili dostlar. Özellikle yemek konusunda yaşadığımız problemleri çözmek için bence, bence leather'ımız var bu arada. Ee, bir tane daha yapalım abi. Bir tane daha hunting lodge'umuz olsun. Bir hunting lodge daha ben oturtturacağım bir yere. Nereye oturtturacağım? Şuraya oturtursak yüzde altmış iki. Buzda yüzde yüz. yüzde yüz bir. yüzde yüz sekiz. Tamam, buraya bir tane daha yaptık. Buraya bir tane daha yaptık. Şimdi buraya bir de yol yapacağız. Yolumuz şuradaki yolumuz devam etsin. Bu yol gelsin. Önüne kadar gitsin abi Hunting Lodge'un. Tamam. Buraya bir de yine şey koyalım. Tabela koyalım. İnsanlar yüzde beş hızlı yürüsün. Tamamdır. Olur gibi. Olur gibi arkadaşlar. Bir problemimiz yok. Kışı kurtardık mı? Kışı kurtardık. Kıştan kurtulduk. Kışlık bir şeyimiz kalmadı. Artık bahara doğru geçiyoruz. Devam ki. İnsanlarımız yaşıyor. Problem yok. Şu anda iş durumumuzda beş tane worker'ımız boşta. Onun dışında işe atılacak kimse yok. No firewood diyor da bitti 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 bitti. Bir şey kalmadı kardeşim. Bir şey kalmadı. Beni zorlamayın. Beni yormayın babacım. Shelter'da yapabiliriz aslında bir tane insanlara geçici olarak. Şimdi aslında taş madenine girebiliriz.
Şu anda bence çok gerek yok ya. Yemek durumunu az. Yemek durumumuz az. Yemek durumunu çözmemiz gerekiyor. Hunting Lodge hemen burada bir kişi daha çalışsın babacım. Hatta burada bir... Ah bir dakika, bu ne? Church need money. Hmm. Oğlum biz daha kendimizi geçindiremiyoruz. Kilise geldi bizden para istiyor ya. Kiliseye para verirsek artı on religion'ımız artıyor. Para vermezsek merchantlar eksi e, artı e, insanlar eksi on beş verdim abi. elli yedi verdim. Ne yapalım yani artık biz de sadaka niyetine verdik. Tamam, burada şimdi bir kişi çalışıyor. Diğer Hunting Lodge'da ne durum var? Diğer Hunting Lodge'da iki kişi çalışıyor. Burada da bir kişi daha yapalım. Bunu da yaptık. Bunu da yaptık. Ee, bir kişi de burada çalışsın. Okey. Okey, nice. İnsanlarımızın bazılarının evleri yok yine. Çocuklar büyüdü tabii. Evlenme çağına geldiler. Ev istiyorlar. Şuraya bir ev koyabilseydim çok güzel olacaktı ya. Neyse şuraya yaptık. Şuraya yaptık. Burası böyle bir mahalle gibi bir şey oldu zaten. Ee, şimdi neyimiz var abicim yapmamız gereken? Research bitti mi? Research bitmemiş. Bitmiş mi? Bitmiş. seksen beş para istiyor ama paramız yok. Okey. Okey. İnsanlara oradan bir şimdi ev yapalım. Abi yemek çok büyük sıkıntı. Yemek çok büyük problem. Acilen yemek işini çözmemiz lazım. Hunting Lodge ee, bize yemek sağlaması lazım. Hızlı bir şekilde. Şu anda hiç yemek kalmadı. Hiç yemek kalmadı. Bakacağız duruma. Hemen bir aslında Fisherman'ı de up- upgrade'leyebiliriz. Uplandı. Bir kişi daha çalışsın. Coins, tools. O abi bizim bu tool mool işine de girmemiz lazım bir yandan. Bir yandan girmemiz lazım arkadaşlar artık o işlere. Toolsmith'i açmamız lazım. Şu anda ben mesela iron madeni yapabiliyor muyum? Şuradan boştaki işçilere bir iron falan toplatsak. Gather metal. Şurada var iron biraz. Toplasınlar. Burada var mı? Aa, şurada varmış. Buralarda var mı? Buralarda yok. Tamam. Maden olarak ben ne yapabiliyorum? Quarry yapabiliyorum. Stone toplayabiliyorum bu quarry'den. Herbalist hut yapabiliriz. Herbalist herbal topluyormuş. Bir tane de bundan yapalım ya. Lazım olur abi. Onu da şu bölgeye koyacağım ya. İyiymiş efficiency. Tamam, onu da şuraya koyduk. Orman İşleri Müdürlüğü gibi oldu orası zaten. Güzel. Patron bu şekilde bir oyun arkadaşlar. Bu da bizim birinci bölümümüz olmuş olsun. Beğendiyseniz like atmayı, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Turkish Player ekranlarından ayrılmayın. Sizleri seviyorum. Görüşmek üzere. Bye.